Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evde kaldığımız bu günlerde güzel bir İzmir bombası yapalım dedik. Ee, şimdi size güzel bir İzmir bombası tarifi vereceğim. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle e, dondurucuya koyacağımız çikolatalarımızı hazırlıyoruz. Ben şöyle bir yemek kaşığı tercih ettim. Yemek kaşığını tam doldurmuyorum. Gördüğünüz gibi yarısı kadar. Yemek kaşığının yarısı kadar. Şöyle aralıklarla size de göstereceğim. Şöyle ara ara çikolatalarımı koyacağım. Daha sonra dondurucuya koyacağız bunu. Donması gerekiyor çünkü. Hamurun içinde e, tam erime gerçekleştireceği için daha rahat hareket edeceğiz donduğu zaman çikolatalar. Benim hamuruma göre on sekiz tane bomba olacak. Siz de çikolatanızı ona göre ayarlarsınız. Dediğim gibi çikolatanın şeklinin hiçbir önemi yok. Zaten fırına gireceği için eriyecek. Hangi şekilde koyarsanız koyun. Fark etmeyecek yani. Önemli olan donması çikolataların. Evet arkadaşlar, çikolatalarımızı dolabımıza koyduk, dondurucumuza. Onun bir yarım saat donmasını bekleyeceğiz. Onu beklerken biz hamurumuza geçelim. Ee, yarım su bardağı, yani hemen hemen yüz milim ılık su, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket şekerli vanilya, yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ, yağlı olması lazım hamurumuzun, ve bir buçuk bardak un. Unu eledim ben, öyle koyuyorum. Siz de eleyerek kullanırsanız ununuzu daha ince olur ununuz ve e, daha verim alırsınız. Karıştırmaya başlıyorum. Size kıvamını da göstereceğim hamuru. Ona göre rahatlıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar hamurumuz hazır şu anda. Gördüğünüz gibi yapışmıyor. Kıvam bu şekilde olacak. Ona göre siz de kıvamınızı ayarlayıp hamurunuzu en az yarım saat dinlenmeye alabilirsiniz. Daha sonra çıkartacağız hamurumuzu ve çikolatamızı. Bombamızı yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Ee, yarım saat dinlendirdik. Şimdi açıyoruz. Ona göre hamurumuzu yuvarlak hale getirip çikolatamızla buluşturacağız. Bombalarımızı hazırlayacağız.
Arkadaşlar hamurumuzu e, yılan gibi açıyoruz gördüğünüz gibi. Eşit parçalara böleceğiz. E, tahmini on sekiz adet çıkacak. Bakalım. Şu birinci bezemiz, ikinci bezemiz, üç, dört. Taşa istediğiniz şekilde koyabilirsiniz çünkü yağlı olduğu için hamurumuz yapışmayacaktır hiçbir şekilde. Dediğim gibi tam on sekiz tane e, küçük bezelerimiz çıktı. Onları şimdi yuvarlayalım. Şöyle kenara doğru. Arkadaşlar, devletimizin söylediği şekilde evde kalıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurlar, hamurlarımızı şu şekilde yuvarladık. Küçük oklavamız sayesinde şimdi bunu açacağız. Şöyle açabildiğiniz kadar açın ve inceltin. Çünkü İzmir bombasının çok ince olması lazım. O çikolatanın patlayıp erimesi lazım. Elinize, ağzınıza, her yerinize yapışması lazım o çikolatanın. O yüzden hamuru ne kadar inceltirseniz o kadar lezzetli ve güzel olur bombalarımız. Bakın ben inceltebildiğim kadar inceltiyorum. Hamur istediği kadar büyüsün. Altından topladığımız zaman keseceğiz zaten. Evet, gördüğünüz gibi çikolatalarımız da donuk bir şekilde şu anda. Çikolatamızı ortasına koyuyoruz. Şöyle toplayarak gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Çok ince hamuru görüyorsunuz. Yumuşak. Kalanını zaten şuradan keseceğiz. Şu şekilde.
Hemen kalan yağın arkasını toparlıyoruz. Evet arkadaşlar, önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz yirmi derecelik fırına attık bombalarımızı ve beş dakika bekleterek gördüğünüz bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi size servis sunacağım. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar, şu anda bombalarımız hazır. Gördüğünüz gibi size sunum yapacağım. Gördüğünüz gibi. Of, çok sıcak. Hı hı. Yapışkanlığı görüyorsunuz. Enfes bir şey. Tam istediğim kıvam. Sizlere de şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.